Boomer! Aa, üstüme sıçtı.
Za.
Blood Brothers'tan hepinize selamlar millet. Ben Mert, yanımda Metin ve Levent var. Bugün onlarla beraber Left 4 Dead 2 oynuyoruz. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Şimdi beyler zombi seslerini duyuyorsunuz değil mi?
Yani.
Hepsi az sonra nasıl yiyor? Tamam gelin. Botu da çağırın diyeceğim de.
Zaten bizden geliyor.
Gel ananı satayım, bu ne, kapıyı kapat.
Aç kanka bak bak dalayım bırak.
<laughs> Ben de tek yok.
Ben de bak. Oğlum aç aç dalacağım.
<laughs>
Lan bukta bırakma kapıyı. Hadi oğlum.
Tarayın abi. Kapıyı açıyorum bak tara.
Neyse ben gidiyorum. Allahu Ekber.
Ha bekle. Aha aha.
Oba.
Oy bu nasıl? Bak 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 bak. Zombi aşkı bak bak ölürken bile birlikte öldüler. Gel lan.
Aa. Oh yeah, çok güzel.
Lan bunlar kim?
Çok eğlenceli.
Abi öldürmek çok hoş oluyor ya.
Dur bu silahı alabiliyor. Ya oğlum ben baltamı bırakmak istemiyorum ya.
Ben de valla pistol var kanka.
Burası açsın.
Hayırdır lan? Oha. Gel lan. Demet dal mı da? Bak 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 bak.
Abi çok eğlenceli ya. Of.
Beyler burada ilaç falan var.
Oh.
Beyler balkondan balkona.
Aa bu kim lan? Aa botmuş. Kanka balkona aşağı atlasam ne olur?
Bak beyler şurada yatağın üstünde ilaç var alacak.
Lan aşağı düşüyordum.
Alacak olursan Metin gel buraya ver. Şunu al.
Ne? Tamam. Hello. Neredesin? Sen ne yapıyorsun lan?
Abi.
Değişik. Bu ne yapıyor lan?
Oh yeah, bacaklarını doğradım. Oh. Oh, içim yanıyor resmen.
Beni mi korudun?
Adam sünnet etti bildiğin.
Ne alaka?
Oh yes man. Dur buradan gidilmeyecek lan. Şeyden gideceğiz. Gelsenize Metin.
Bak bak.
Merdivenden aşağı iniyoruz tekrardan.
Kanka biz botla takılıyorduk burada ya.
Ya gelsene şuraya.
Ben burada kill kasıyorum.
Gel.
Merdivenden inmiyorsun.
<laughs>
Şuradan büyük ihtimal, aynen.
Nerede selektör çakıyorum kanka.
Ananı satayım.
Gelin lan hadi.
Boomer! Aa üstüme sıçtı.
Zaa elimi sürmem.
Aa üstüme sıçtı.
<laughs> Umur arkadaş sıçtı daha az önce. Oha bunlar ne lan?
Aa senin üstüne çekiyor bu.
Şerefsiz bana ne çekiyor?
Lan Smoker geber pislik. Ya bir tane silahımız olaydı iyiydi. Benim yok.
Bende pistol var.
Burada yok.
Bu ne yapıyor lan burada? Oo.
5. Gel gel kan buraya gel. Kan buraya gel. Şunu al.
Aldım aldım tamam, ne bağırıyorsun?
Sen ne yapıyorsun lan burada?
Duymaz.
Ağrı kesici aldım ben. Şunu alın lan, şunu alın, gelin şunu
Çılgın aşağı atladı.
Oh yeah.
alın.
Oh yeah.
Levent bir aşağı atlamayı denesene kanka. Kurtaramıyorum. Ana bu ne? Ben geldim bebişler. Ah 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 ah.
Aa.
Ah, ah canım benim.
Oh.
Of.
Ah, zombi aşağı atlattım.
Ne oluyor lan? Anız!
Evet.
Ben zombiden çok
Lan utanın lan. Baltayla şey aldım. Tank aldım.
canım benim, bekle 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 bekle.
Ya ne yapıyorsun oğlum, ne yapıyorsun ha? Zombiye tecavüz ediyor ya.
Kötü. <laughs>
Dur, bekle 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 bekle.
Oo.
İzle şimdi.
Hadi geri çıkın, geri çıkın. İzliyoruz. İzliyoruz.
Ya gerizekalısın sen.
Ben kill çalıyorum şu anda. Kill çalıyorum merak etme.
Boşuna kurşun yani zaten tek yedi tabii.
Oha. Ya bana ne, bırakmayacağım. Şunu aldım. Şimdi beyler izleyin tekrar. Bu sefer atıyorum, toplanabilirsiniz. Ay şey, vurabilirsiniz diyeceğim de.
Biliyorum biliyorum biliyorum. Aha testere, ben testere alacağım.
Ve arkadan geliyor, arkamızdan gelecekler.
Neredesiniz lan? Mert çık.
Arkadan geliyor.
Bunlar ne yapıyor ya? Oo Mert yardıma gelin lan.
Ne yapıyorsun oğlum sen, neredesin?
Oğlum ben tek başıma burada savaşıyorum. Testereyle valla. Anasını ağlattım ortalığı.
Bana da vurdun. Teşekkür ederim.
Ne yapayım artık, o önüme geçme.
O ye. Aa, boomer geliyor. Aa.
Bunur üzerime sıçtı şerefsiz.
Za.
Sıç sıç sıç. Git, tuvalet yok mu evimde ya? Defol git. Testere var vallahi, götün yan varsa gelsin.
Lan oğlum bana ne yapıyorsun?
Bana ne?
Ben ne?
Banana.
Oğlum, yeter artık ya, ben gitmek istiyorum.
Oo. Deagle buldum beyler. Gelecek alacak varsa gelsin yanıma burada.
Hayır. Hadi gelin asansöre gel.
Neredesiniz lan? Ha.
Beyler bizim eve götürüyorum sizi.
Vicdan yapacak arkadaş. Vurma vallahi kafana sıkarım ha.
Oğlum bak kelleni uçururum bak Metin.
Ha pis zenci.
Bak şimdi sana bir gülüş atıyorum.
<laughs> Ay senin tipine ya.
<laughs>
Oh shit.
Bu ne lan?
Lan bot da var ya.
Bak şimdi yaşasın diyeceğim.
Ulan burası niye?
Bak beyler dışarısı psikopat olacak. Buraya bakın.
Of.
Ne oldu lan?
Allah akbar.
Silahları alın. Aa, sadece bir tane var. Tara tara, mermi bitmez. Lan oğlum beni de tarama amına koyayım.
Küfür etme lan. Lan beni tarama.
<laughs> Beyler ilerleyin, hiçbir şey görmüyorum. Metin nereye gidiyor? Aha Metin pompalı buldu. Eyvallah.
Baboş en sevdiğim silah biliyor musun?
Gel gel gel, görüyorsunuz değil mi beni?
Baboş da nasıl bir kelime ya? Ana kafama taş düştü.
Nereden gidiyorduk? Bir dakika. Oğlum gidecek yer yok. <laughs>
Ben gidiyorum vallahi şeye.
Metin gidiyor şu anda.
Takip edin beni, takip takip.
Oo, bu ne ya?
Abi şu anda sadece alevleri görüyorum o kadar.
Sen kimsin lan? Gel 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 gel.
Oha.
Lan üzerime atladı. Lan!
<laughs> Ananı satayım, bu ne?
Senin ağzına sıçtı. Sendin değil mi? Seni unutmayacağım.
Metin dur.
Aga dur bir dakika.
Metin. Metin.
Abi yerde.
Oh yeah.
O yeme.
Oh yeah.
Bakıyoruz beyler hadi. Ha şeye geldik beyler hadi. Gir içeri girin.
Oh yeah. Zaman tutmayı unutmuşum. Tam bir oh yeah. <laughs> Neyse fazla uzun sürmedi. Bir şeyi de çekelim.
Aynen aynen öyle.
Bir öldüren dördüncüyüz. Bot geçmiş beni.
Birinciyim bakın görüyorsunuz. Heisenberg geziyor orada. Aa üçüncüyüm, nasıl üçüncü olurum ya? Yakın dövüşte bir de.
Oğlum ben <laughs> oyun başından beri şeyle baltayla gidiyorum.
Saçmalama. Ha şerefsiz.
Ben de öyle.
Başka var mı lan?
Bota bak ya, terbiyesiz ya.
Terbiyesiz hiçbir şey yapmamış.
Sıçıyor, siz orada dans ediyorsunuz amına.
Boomer üstümüz.
<laughs>
Bak bak bak.
Lan iki tane kill lan.
Na. Bana ne?
Levent en eziyimiz zaten. <laughs> Bot bile geçmiş.
Yakında oğlum, bu yakın dövüş ikinciyi mi göstermedi mi?
<laughs> Lan bota bak, bana sıkıyor.
Ha.
Oh yeah.
Pompalama alırım baba boş.
Ben taramalı gene.
Beyler bir dakika.
Dur bir dakika. Oğlum bak kendimi ben iyileştireyim.
Trap'a gitti abi.
Ben taramalı aldım. İlk önce şunları bir halledelim şuradan. Lan itleme!
Kim açtı kapıyı?
Sen açtın değil mi lan?
Evet.
Ya çık artık, çık.
Oha.
Bak abi bana ateş etme. Allahu Ekber.
Gel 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 gel. Hele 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 hele. Gel gel. Lan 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 ola. Oğlum o kimdi lan?
Oha. Oha bu ne lan? Beyler şimdi izleyin.
Oğlum götümün dibinde bomba ne patlatıyor? Lan oğlum sarhoşa bak. O bak hele bak bak. O bombaları kim atıyor? Allah aşkına kim atıyor?
İzle.
Mert.
Kriket sopası attım.
Ha Mert'in elindeymiş şu. Oy. Ya tepeme çıktı. Diyor. Nefret ediyorum. Yardıma geldim canım benim.
Abi bana atladı.
Şimdi Levent sen öyleyken üstüne bomba atsam ne olur?
Güzel.
Aha boomer. Ya.
Oy. <laughs>
Oradan mı gidiyoruz?
Salak tek yiyor zaten. Hayır buradan.
2 saniye.
O zaman size bir gülüş.
Senin gülüşüne sokayım. Gülüşe bak.
Geber. Lan abi.
Al bak.
Ya mal!
Onu kim attı ya? Bütün canım yedi.
Ben atmadım. Ben atmadım.
Abi tüp attım, tüpü patlattım Metin.
Hayır, ben aşağı atladım sadece.
Ya gerizekalı, ateş eden ben miyim? Benim elimde
Allah bela bak.
Testere var beyler.
Oğlum bak videoyu izlettirme bana.
İzleyeceğim lan zaten.
Beyler burada bir şey yok, dışarı çıkın.
Tamam.
Allahu Ekber. Patlat şunu.
Levent yansın.
Ben yaktı.
Aa!
Sünnet etmeye geliyorum, bekleyin sizi.
Alarmlı bomba varmış lan. Aha. Arkanızda alarmlı bomba var. Siz terbiye.
Ulan bu ne yapıyor lan?
Şurada.
Abi yandığı halde üzerime atladı bak. Aa Boomer suratıma sıçtı.
<laughs>
Suratıma sıçan Boomer'a selamlar. Gel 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 gel. Oğlum her taraf yemyeşil, sıkıntı ya.
Yukarı mı gidiyoruz aşağı mı?
Hayır aşağı.
Aşağı mı gidiyoruz?
Evet.
Aa yanıyor lan.
İnleme sesleri çok güzel ya. Böyle yapıyorlar ya. Aa, ananı bu ne? Ananı aa.
Oğlum götümün dibine bomba patlatmayın, içeri gidiyorum.
Gel gel yoldan gelin, yoldan gelin.
Yaktım orayı.
Abi içeri girmemiz lazım. Ha. Arabanın arkasında bir şeyler var.
Aynen.
Yemin et.
Vallahi bak. Onu öldür. Onu öldür.
Öldürme öldürme, bırak.
Ha öldürdüm.
Oğlum bu nasıl ölmüyor lan? Hele şükür. Mert'e bak. Yardırmış gidiyor.
Bekle. Oh shit. Oh shit. İzle, dur dur.
Hepsini aynı yere toplayacağım.
Bekle bekle, geri gel, geri gel.
Dur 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 dur.
Ulan ekip çalışması dediğim bu olur işte.
Oo.
Bunlar salak ha, idiot ya. Mert iyi benden kill topladın ha. Ama ben attım oraya. Sen atlama lan. Sen atlamayacaksın. Oh. Lan kim lan bu? Aa tipine sıçtığımına bak. Oh bak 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 bak.
Abi onu tam patlatıyordum var ya.
Aa! Aa! <laughs>
Aa Mert'e bak, dayak yiyor. Mert kanka dayak mı yedin?
Aha cadı.
Ah cadı ağladı.
Aynen etrafta cadı var beyler.
Kanka ben kızdırmam cadıyı.
Ben kızdırırım, bekleyin, bomba var. <laughs> Hayır gitmez.
Yanıltıcı alsam gider mi üstten acaba?
Aa şey aldım ya, dur. Bombayı aldım.
Beyler şuradan şeylerinizi alın.
Oh şurayı ben bir halledeyim bir dakika bombayla.
Bende var zaten.
Aa cadıyı çıldırttım. Za. Geliyor buraya, geliyor buraya geliyor.
Nerede? Nerede?
Bak bak tırmanıyor.
Görmüyorum ki. Gel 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 hele gel gel. Oğlum cadıya ne oldu? Çarpıldı cadı bir an. Ulan sen ne yapıyorsun lan?
Oğlum cadı hala ölmedi mi?
Öldü diye ben biliyorum.
Ben de öldü diye şey yaptım.
Atma atma buraya.
Öldü mü?
Şimdi öldü. Ana!
Abi yukarıdan çekiyor, yukarıdan, yukarıda.
Ya tamam.
Gel aşağıya. Yine atladı ya, öldür şunu. Hah.
Evet Metin. Oh yeah. Metin sana ayarlayayım mı onu?
Yok kanka.
Geri çekilin, geri çekil.
Oğlum. Polis arabasının üstüne çıkamıyoruz lan.
Aa oradan çıkacağız beyler. Metin gel.
Heh. Yaktığımız yerden mi çıkacağız? Allah cezanızı vermesin.
Evet.
Biraz da baltayla takalım.
Oo.
Niye ben önden? Aa bu ne lan? Bu nasıl ölmüş? Domalmış bir bina. Abi yakışıklı.
Beyler smoker geliyor, çeker. Çok çekici.
Ya.
Ey şu tipleri alın beyler.
Allah. Aa.
Lan al şunu kafana atarım bak. Bak attım zaten, al şunu.
Mert'in kafasına bunu atsam bir şey olur mu acaba?
Ya gerizekalı.
Abi onu kim patlattı Allah için bak. Benim canım oyuyor.
Bak ben attım. Ben attım. Oğlum bot bak sıkma.
Arkanda zombi vardı gerizekalı.
Tokatlarım seni ha.
Ben buraya gelin. Yanıcı mermi koyuyorum yere.
Oha tank var, tank var, tank var.
Bana ne? Koy koy.
Lan! Ya abi nereye gittiniz? Ha burada mısınız?
Ve dur dur, yanıcı şey kuruyorum. Alın şunları.
Ben çıkıyorum gençler, gelin takip edin.
Aldım.
Buralar sakin gibi lan.
Aha bekle şimdi.
Ben bekle bekle. Sakin.
Var ya buraya nasıl tecavüz edecekler şimdi Metin, var izle.
Ha böyle diye.
Gelsinler oğlum. Ha burada cesetler var.
Metin izle şimdi.
Lan!
<laughs>
Lan! Şerefsiz! Oğlum bana vurmasana artist. Sen deliysen ben ne deliyim, ben yattım gençler. Yer atın be.
Oha! Öldü.
Koca yürekli adam be. Bu ne lan?
Onu ne biçim ölmüş lan orada?
Kim beni iyileştiriyor lan? Bota bak be, adamın dibi canım benim. Yerim seni.
Koca yürekli. O silah mağazası beyler. O ye.
Oo, fena abi, orta her şey var.
Ne alabiliyoruz?
Can var, al şunu, can var.
Pompalı alırım reis ben.
Kardeş can var şurada, iki tane alın. Dur ne alsam ki ben?
Bu daha iyiymiş.
Keleş işte, kalas.
Ya az önce bana.
Abi burada şey de olması lazım, lazer. Aha lazer al. Lazer al işte bu.
Gençler ben ne? Nerede lan?
Lazer.
Oo, pompalıya lazer aldım gençler. Hayırlı olsun.
Şunu açtım ama ben. Neyi açtım onu görmüyorum.
Hadi gidelim. Şimdi burada çok fena şeye geliyoruz, haberiniz olsun.
Tufaya. Hadi bakayım.
Bir şey olmaz.
Üstten alttan her yerden gelecekler. İnmeyin aşağı.
Şu kapıyı gösteriyor. Oraya gideyim mi?
Oraya gideceğiz zaten. Ya bak, inme aşağı dedim.
Gideyim mi hemen?
İtliyorsunuz beni aşağı.
Ne yapıyoruz be? Ay,
<laughs>
Neyse gelin gidelim hadi ya, gelin.
abi aşağı inmek zorundayız. Oraya bir dokunmak.
Lan oğlum beni ters tarafa düşürdü.
Aga bu kapıya bastığım gibi zombiler gelecek, haberiniz olsun.
Bekle o zaman ben de geleyim oraya.
O zaman
Gel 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 gel. Şuraya yanıltıcı attım hemen.
girin girin içeri, girin içeri.
Hadi sülaleniz biraz.
Beyler buraya gelin. Kolamalı bir şey diyordu.
Adam mısınız lan siz? Oğlum ne yapıyorsunuz siz? Şeyler içeri girdi ha, haberiniz olsun. Abi bizim bot gidiyor, bot gidiyor. Yazıktır, günahtır, daha kız o. Daha evlenecek.
Oğlum botu kurtarmaya beni yolladınız, beni yaktınız.
Kolayı al diyor lan. Kola ne alaka?
Ha kolayı ben aldım ama attım.
Ben aldım. Kolayı ben aldım mı? Ben aldım, kola bende şu anda.
Mert sen neredesin?
Aa buradayım.
Ha, dur ha arkandaymış.
Şimdi tekrar yukarı çıkacağız galiba. Aynen.
Ha, bacağına soktum.
Abi ateşi durdurmak için ilerleten şey var.
Bekleyin geç.
Sigorta kutusu gibi bir şey var.
Oha! Oha!
İşte pompalının...
Oo!
Oğlum!
<laughs>
Ya tamam çekici olduğumu biliyorum da kızlar bu kadar da üzerime gelmeyin yani.
Oh, biri arkadan bana iyi yardırıyor.
Her şey bir kola için miydi ya?
Abi tamam 3-5 lira. Oğlum çok fena geliyorlar lan. Bir sünnet etmeye geliyorum sizi. Aa. Lan yatıyorum lan yatıyorum lan yatıyorum yatıyorum.
Lan bana ne sıkıyor?
Aga önüme geçti. Kolayı aldınız mı? <laughs>
Kanka kolayı fırlattım, niye ne oldu ki?
Ya beyler kolayı aldım, ben kaçıyorum.
Bekle şuradan, bekleyin, bir canımızı doldurayım, bekle.
Kaç hadi. Benim adam koşmuyor oğlum. Ben GG gençler, ben de cacı.
Lan abi abi aa!
<laughs> Mert ölüşünü izliyorum kanka.
Metin yukarı gel Metin.
Kanka nasıl çıktınız oraya?
Oğlum bu şişeler boş, bizi kandırıyorlar şu an.
Beyler ya çekil lan! Kolayla zombi dövüyorum.
Vallahi kardeşim beni biplemez.
Oğlum,
Ben size hiç dokunmam vallahi. Mert ne oldu?
kolayı biz ne yapacağız?
Mert.
Kolayı teslim ettim.
Kanka zombi arasında kola mı teslimatı yapıyoruz?
Beyler şimdi o yarık yerden gideceğiz.
Abi şurası neresi yarıldı? Ha şurası mı yarıldı?
Bizim kadın ne yapıyor lan orada?
Kadına tecavüz ediyorlar oğlum şu an.
Bana ne oğlum?
Abi yardım edelim şuna.
Ya elini sürmeyin.
Gel.
Gelsenize.
Oha.
Abi ne yardımsever insanlarsınız ya.
Gelme gelme, istemiyoruz. Gelme.
Gelmeyeceğim zaten.
Gelme.
Gelmiyorum.
Gelme. Ya gelsenize. <laughs>
Of. Mert burada ortalık karışacak kanka. Çarşı pazar karışacak.
Benden çok fazla kurşun kalmadı.
Boomer'ı da ben öldüreyim.
Ha pompalıyla ağzına yüzüne vurayım.
Hunter'ı da ben öldüreyim.
Metin. Yok Mert. Buraya gel.
Ne?
Can basıyorum.
Ne var lan? Ne var lan? Oba tüp. AWP aldım yanlışlıkla. Abi ne yapıyorsun?
Ya ne yapıyorsunuz oğlum ya?
Ya Metin tamam artık ama ha.
Oha oğlum her patlayan şeyden işte benim enstitüsünü sokacağım ağzınıza.
Metin videoyu izleyince sana kanıtlı olarak göstereceğim.
Lan kaçmayın. Ya üf, canım sıkıldı. Gel lan buraya.
Daha yeniden can dolduruyoruz, dan dolduruyoruz.
Dan. Levent öldürüyordum.
Evet ben
Arabaya dokunma abi, arabamı çalışacakmış. Buna dokunma, buna dokunma.
Lan lan lan. Gel gel götür beni, götür evine, götür evine gidelim.
<laughs>
Evine gidelim yani, evine evine.
Ha sen. Dil var, dilata var, dilata. Tamam aldım.
Evet GG, arabayı şeye geçirdiniz. Bu ne lan, Hulk mu bu? Yeşil giyinmiş. Metin geberme.
Oğlum ilaç lazım Metin'e.
Abi.
Oğlum bunlar ya abi kim çalıştırdı Allah aşkına, kim çalıştırdı?
Burada, burada durun, burada durun, içeride durun, içeride durun.
Hanginiz çalıştırdı?
Biz senden şüpheleniyoruz ama.
Bir korun vallahi şimdi.
<laughs>
Oğlum bot çalıştırdı, bot.
Sokuk ya. Ha botuna sokayım bak, bir de dışarıda duruyor.
Levent'e bak bir de çökmüş.
Aha şey geliyor. Jockey geliyor.
Oğlum bu jokey miydi? Sık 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 arkama.
<laughs> Gerizekalı bak ben kime sıkıyorum.
Ortalar. Za.
Evet. Ve videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Bu kadar.
Bot gir lan.
Aynen.
Arkadaşlar bugünlük Left 4 Dead 2'nin sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay. O herkes bota gidiyor abi. <laughs> Tiplere bak ya.
Maviş maviş. Aa. Yiğit gel hadi bak.
Kanka tırcı diyoruz, Bulut Brother diyorsun ya.
<laughs>
Kardeşler nakliyat olsun lan.
Oğlum benim arka taraf ne yapıyor bilmiyorum da Mert.
Oy oy oy.
Kanka
Oğlum çok güzel.
Önden pert.
senin